Konisini çizginin arkasına bırakabildi ve istasyonun üstünde kenetlenecek mavi takımdan yetmiş iki seksen beş ve başarılı şekilde kenetlendi.
Who would you like to see in your alliance?
Otonom etabı bitti. Sürücüler iş başında.
Beni eskiden arayıp Ayşe abla bu robotun boyutlarını nasıl yapıyoruz? Ayşe abla takımın kaydını nasıl yapıyoruz? Ayşe abla biz ödül başvurusunu yapmayı kaçırdık, nasıl yapabiliriz? Bu sorularıyla merhaba dediğim çocuklar şimdi elektrikli araçlara yazılım yapıyorlar. Şimdi suyu olmayan bölgelere su taşıyorlar. Şimdi depremlerin tespiti için vizyon sistemlere yazılım yapıyorlar.
üç, iki, bir, başla. on beş saniyelik otonom etabı. altmış yirmi dört ile altmış dokuz kırk harekette şu an. Ortak alandalar. iki, bir, sıfır. Otonom etabı bitti. Sürücüler iş başına.
Burası bir yarışma değil. Bir kere öncelikle onu söylemek istiyorum. Burası bir süreç. Burada gençler daha iyi olmayı, daha duyarlı olmayı, daha girişimci olmayı, iletişimlerini kuvvetlendirmeyi ve daha çevik olmayı öğreniyorlar. Çok tutkulular, heyecan duyuyorlar, hayal kuruyorlar ve aslında amaçları ekip olmak, daha fazla iyilik yapmak.
Bu etkinliğin hazırlanması yaklaşık otuz dört yıl sürdü. Bu hazırlıkta ise First değerlerine inanan binlerce mentor ve gönüllünün, çocukların gelişimini gören velilerin, savunuculuk yapan mezunların ve yüzlerce sponsorun yıllarca süren emeği var. Ülkemizde de daha fazla öğrenciye fırsat sağlamak amacıyla Fikret Yüksel Vakfı ve yani Burchard Yüksel ailesi eğitim bir kovanın doldurulması değil, bir ateşin yakılmasıdır mottosuyla büyük bir sorumluluk üstlendi.
Merhaba, ben Alex Burchard. Ben de Türkiye'de First Robotics Competition Program Delivery Partner'ıyım. Aynı anda Fikret Yüksel Vakfı Başkanıyım. Ben F R C yolculuğu lisede başladı. Ben de takım üç yüz altmış Tacoma, Washington'da takım üyesi olarak başladım. Ve lisedeyken benim çok güzel etkileri vardı. Ben başladığımdan sonra iki yıl sonra kız kardeşim de aynı takımda başladı. Ve o zamanlarda ailem, annem, babam gördü ki ne kadar geliştik takımdayken, ne kadar beceriler kazandık, ne kadar iyi bir ortama girdik. Onlar dedi ki biz Türkiye'de aynı şey yapalım. O yüzden benim takım ile Türkiye'ye geldik ve biz Türkiye'nin ilk takım iki bin dokuz yüz beş Darüşşafaka'da başladık.
Ben Emre Yıldırım, Kaizen altmış dokuz seksen dokuz Özel Alman Lisesi Robotik takımının lead mentörüyüm.
Ben Sedat Yalçın, altmış dört otuz bir nokta parantez takımının da takım kaptanıyım. Yani mentoruyum diyelim.
Ben Mert Cangür, yirmi dokuz sıfır beş Sultans of Türkiye'nin mentörüyüm.
Her regional'da toplam on sekiz ödülün olduğu yarışmalar için yıl boyunca hazırlanan takımlar, sosyal sorumluluk projeleri, takım içi çalışmaları ve farklı takımlarla olan iş birlikleri üzerinden değerlendiriliyorlar.
Sezon başlangıcından önce zaten kafamızda ba-, robotla alakalı bazı maddeleri kesinleştiriyoruz. Takımın beş yıllık bir mekanik tecrübesi var. Yani aslında robotumuzun ağırlık merkezi olsun, mekanik bazı hareket kolları olsun, kafamızda zaten her zaman belli planlar içerisinde hareket ediyoruz. sekiz Ocak'ta yarışma teması açıklandıktan sonra o akşam beraberdik. Hep beraber anında nasıl bir robot yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Ardından ortaya çıkan tasarım fikirlerinin ardından asıl bu tasarımı, üç boyutlu tasarım programını tasarlayan arkadaşımız bize farklı alternatiflerle geldi. Bunların artılarını, eksilerini değerlendirdik. En sonunda kararlaştırdığımız tasarımın detaylı, detaylarını oluşturmaya başladık. Ardından prototipleme süreçleri oldu, yazılım deneme süreçleri oldu, sensör, sensörlerimizi test etme süreci oldu. Yaklaşık turnuva iki hafta kala, kala artık robotumuzu test etmeye başladık. En sonunda da yarışmada robotumuz beşinci sırada bitirdi.
Ve karşılaşma otonom etabıyla başlıyor. yetmiş beş yetmiş altı ilk takımın ilk kübüğünü bıraktı çizgi arkasına. Kırmızı takım da seksen sekiz çift sıfır sadece hareket ediyor. yetmiş beş yetmiş altı bağlı şekilde kaldı istasyonunda. Ve otonom etabı bitti. Sürücüler iş başına. seksen yedi doksan sekiz kübüğünü başarısız şekilde bırakıyor. yirmi dokuz sıfır beş kübüğünü başarılı şekilde bıraktı kırmızı alana. seksen yedi elli dört kolunu yere düşürdü.
yirmi dokuz sıfır beş kübiğini başarılı şekilde bırakabilecek mi? Hayır, kübiğiyle şebekeyi dövüyor yirmi dokuz sıfır beş.
Merhabalar, Cem Çelebiler ben, Türknet'in C E O'su. Ben de eh, <laughs> bugün yarışmalarda, yarışma aralarında gördüğüm, pit alanda gördüğüm gençler gibi ben de gençliğimde teknoloji tutkusu olan, e, robota, bilgisayarlara tutkusu olan e, biriydim. E, teknolojiyi de okudum. Şu anda artık o çağ bitti ama iki kız babasıyım ve <clears throat> kızlarımın gelişimiyle artık her yer teknolojiyle e, iç içe e, oldukları ve artık bu imkanlarla, hayal güçleriyle neler neler yapabileceklerini e, görmekten çok heyecanlıyım. E, Onlar için de buraya gelmek, buradaki robotların imalatı, takımlarla konuşup takımlar nasıl robotlar imal ettiklerini, nasıl proje, program yaptıklarını duymaları çok ilham açıcı ve onlar için çok bir örnek oldu. Umarım <clears throat> bundan sonra tüm çocuklar ve kendi kızlarım da bu, buradan ilham alıp hayallerin önünde bir engel olmadığını, ortaya koymak istedikleri her alanda plan, program, emekle uğraşaraktan ve takım ruhuyla her türlü şeyi başarabileceklerini görmeleri beni çok mutlu etti.
Aa, merhaba, ben Melis. Hisar Okulları'nda on birinci sınıf öğrencisiyim ve bugün burada altmış dört otuz bir nokta parantez takımıyla beraberim. Ee, İlk regional tam olarak beklediğimiz gibi geçmedi. Ki buna rağmen e, Impact Award'a layık görüldük. Bunun için çok mutluyuz. Fakat hani teknik açıdan tam olarak beklediğimiz şekilde geçmedi ilk regional. Kodda belli sıkıntılar yaşadık, mekanikte belli sıkıntılar yaşadık. Ama özellikle bu regional'da çok daha hazırlıklı bir şekilde geldiğimizi düşünüyoruz. Çünkü geçen e, regional süresinde hem deneme maçlarıyla hem de deneme sahasıyla e, deneme yanılma şansımız oldu. Ve robotumuzu bu alanda çok geliştirdiğimizi düşünüyoruz. Şu anda sıralama maçlarımız da çok iyi gidiyor. Bir sürü takımla tanışma şansımız oldu ve bu takımlarla beraber aslında kuracağımız Alliance'ı planlamaya başladık bile bugünden. Kazandığımız ödül sayesinde Houston'a gitmeye hak kazandık. Sonuçta bir takım olarak e, buradan bizim Houston'a gidip gelmemizde e, belli bir masrafı var. E, yalnızca F R C'ye katılma ücreti bile zaten çok çok bizim üzerimizde. Dolayısıyla hem bunun için hem de bunun dışında ihtiyacımız olan belli bir know-how desteği var, malzeme desteği var. Bütün bunları sağlamaları için sponsorlarımızla da zaten beraber çalışıyoruz her zaman. Kendilerinin bize sürekli olarak sağladıkları motivasyon, destek, gerek eşantiyon, gerek mentörlük, gerek de kimi zaman katılım ücretlerimizin sağlanmasıyla bugün buraya gelme şansımız oldu. Aynı şekilde Houston'a gitmeye hak kazandık fakat gidebilecek miyiz? O da hala bizim için bir soru işareti. Ve bunun için de güncel sponsorluk görüşmelerimize başladık. Aynı şekilde de devam etmeyi umuyoruz. Bir nokta parantez, altmış dört otuz bir, pite bekleriz. Bir tane de kalp.
Tabii burada e, yanılmıyorsam e, kırk sekiz takım vardı e, ve Takımların çalışmalarını da gördüm. Hepsini de dışarıdan baktığımda çok başarılılar. Ee, son yedi senedir Türkiye'deki takımların gerçekten çok iyi iş yaptıklarını görüyorum. Çok güzel projeler yaptıklarını görüyorum ve öğrencilerin gerçekten bu çalışmaları yaparken kendilerini adadıklarını görüyorum. Yani dedicate dediğimiz bu adamayı görmüş oluyorum. First'ün şöyle bir güzelliği var. Sadece burada robotların bu alanına bakmıyorlar. Aynı zamanda sosyal sorumluluk tarafına çok çok büyük önem veriyorlar. Ve diyorlar ki bu sosyal sorumluluk tarafında da sizler neler yapıyorsunuz dedikleri zaman bizler de yaptıklarımız çalışmaları, işte son senelerdir yaptığımız çalışmaları atletmiş olduk, göstermiş olduk. Ve o çalışmalarımızın neticesi olarak da bizlere First Impact ödülünü verdiler. Bu First Impact ödülünün en önemlisi, etki ödülünün en önemlisi e, maddelere de baktığınızda yayılımcılık, yani sosyal sorumluluk yayılımcılığı e, sizler takım olarak nasıl verdiğinizi gösteriyorsunuz diyorlar. Biz de bunu en iyi şekilde gösterdiğimize göre bunu verdiklerini düşünüyorum.
Kırmızı İttifak'ta altmış dört elli dokuz o da istasyona kenetleniyor ve Mavi İttifak'ın iki robotu da şu anda kenetlenmiş durumda. Kırmızı İttifak'a döndük. Bakalım onlar kenetlenebilecek mi? Ve maç sona eriyor.
Merhaba, size Impact ödülümüzle geldim. Ben Mert Cangür, yirmi dokuz sıfır beş Sultans of Türkiye'nin mentörüyüm. Biz Darüşşafaka Lisesi'nin robot takımıyız. Peki bu aldığımız Impact ödülü nedir? Impact ödülü şampiyonaya götüren üç ödülün en prestijlisi. Bu üç ödülden biri kazanan ödülü, robot performans kazananı ödülü. Burada takımlar yaptıkları robotlarla maçlara çıkıyorlar. Önce eleme maçları, sıralama maçları. Bu sıralama maçlarında elde ettikleri puanlara göre yanlarına ittifak seçimi yapıyorlar ve playoff'lar oynanıyor. Sonucunda bir kazanan oluyor. Bu kazanan ittifak takımıyla birlikte dünya şampiyonasına gitmeye hak kazanıyor. Ardından Engineering Inspiration, yani ilham verici mühendislik ödülü de aynı şekilde dünya şampiyonasına götüren bir ödül. Bu ödülde de takımlar mühendislik kültürünü birçok insana yayarak bu ödülü kazanmaya hak kazanıyorlar. Ve gelelim Impact ödülüne, yani etki ödülüne, bizim kazandığımız ödüle. Bu ödül yarışmanın en prestijli ödülü. Bu ödülü almak için takımlar bir sürü sosyal sorumluluk projesi yapıyorlar, bir sürü insana etki ediyorlar, bir sürü insanın hayatına dokunmaya çalışıyorlar. Ve biz de e, Darüşşafaka robot takımı olarak, Sultans of Türkiye olarak e, bu işi için yaptığımız projeler sonucunda bu ödüle layık görüldük. Ben e, iki bin on üç yılında başladım F R C'ye, iki bin on sekiz yılına kadar yarıştım. Daha sonrasında gönüllülük yaptım. İki senedir de mentörlük yapıyorum. Bu mentörlük sürecinde çok farklı bir deneyim yaşadım. Yani öğrencileri, kendinden küçük kardeşlerimi bir nevi kendi, ben onların geleceği olarak hissettim ve onları ol-, olabildiğince doğru yönlendirmeye çalıştım.
Merhaba, ben Nazlı Eren. Bu sene Darüşşafaka Lisesi'nde on ikinci sınıf öğrencisiyim ve aynı zamanda takımımız Sultans of Türkiye'nin takım kaptanıyım. Sultans of Türkiye yirmi dokuz sıfır beş, Türkiye'deki ilk F R C takımı. iki bin dokuz yılından beri yarışmalara katılıyoruz. Ve bu benim takımdaki dördüncü senem. Ee, geçtiğimiz sene Dünya Şampiyonası'nda Engineering Inspiration, yani ilham veren mühendislik ödülünü kazanmıştık. Ve bu ödülle beraber bu sene direkt olarak şampiyonaya gitme hakkımız vardı. Ee, ve ben de ayrıca Dean's List Winner ödülünü kazanan ilk Türk oldum. Ve Dean's List <laughs> Winner ödülü, e, takımdaki lideri onurlandırmak için, çevresinde etki yaratan lideri onurlandırmak için veriliyor. Ve bunların üzerine bu sene on ikinci sınıf olarak takımda devam ediyorum. Kardeşlerime bu sahip olduğum bilgiyi aktarmak istiyorum. Ve, e, biraz önce biten, e, Haliç Regional'da da Impact ödülünü kazandık. Bu ödülü kazanmak aslında bizim için yalnızca bir ödül değil, birçok şeyi temsil ediyor. Çünkü biz hiçbir zaman ödüle sonuç olarak bakmıyoruz. Bu bizim hepimiz için bir yolculuk. Ben takıma başladığımda dokuzuncu sınıftım ve atölyenin kapısından girerken robotun ne olduğunu bilmeden girdim. Sadece merak ediyordum ve daha fazla öğrenmek istiyordum. Ve şu an dört sene sonrasına bakıyorum, bambaşka bir yerdeyim. Robot benim hayatımı değiştirdi ve ben de daha fazla çocuğun hayatını değiştirmek istiyorum. Ve bu sene boyunca yarattığımız etkiyi birçok farklı ülkeye ve şehre ulaştırdık. Ee, özellikle yaptığımız çalışmalarla mühendisliği daha fazla insana ulaştırmak istiyoruz. Mesela benim kendimle ilgili en çok gururlu, gururlandığım anlardan bir tanesi, e, iki bin yirmi senesinde bir ilköğretim okulunda elektronik eğitim veriyorduk kız öğrencilere. Ve sınıfa girdiğimiz zaman hepsinde benzer bir algı vardı. Ya bunu erkekler yapıyor, işte biz neden bunu yapıyoruz ki abla diyorlardı. Sonra devam etti, o de-, o ders boyunca devam ettik, anlatmaya başladık. Basit elektronik modüller vardı, onları birleştirmesi gerekiyordu kızların. Ve sonunda bir lamba yapıyorlardı. Aç kapa tuşu vardı lambanın. Aslında bakınca çok basit ama onların hayatına dokunmadığı tuşlar bunlar. Hiç birleştirmediği parçalar. Ve o ders bittikten sonra bir kız öğrenci benim yanıma koşup ne yani abla ben de mi robot yapabileceğim senin gibi demişti. Ve şu güne kadar benim hala anlatırken gözlerimin dolduğu bir andır. Çünkü biz bu seneye kadar altmış milyon insana ulaştık ve bu yarattığımız etkinin önemini de ben onu o kız çocuğunun gözlerinde görüyorum. Dokunduğum bir kadında görüyorum. Ve takımımı da gerçekten <laughs> kusura bakmayın.
Aslında ben şu anda bu ödülü aldığımız için değil de daha fazla insana ulaşabildiğim için bunun gururunu yaşıyorum. Çünkü Houston'a gittiğimizde de eminim bizi nasıl geçtiğimiz senelerde A yirmi dokuz sıfır beş değil de A Türkiye diye gösteriyorlarsa da bu sefer sahnede de bizi A Türkiye kazandı diye göstereceklerine eminim. Beni dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü bu yaptığımız etkiyi daha fazla insana ulaştırmak her zaman en büyük misyonumuz. Çünkü bu bizim hayatımızı değiştirdi ve bize daha çok hayat değiştirmek istiyoruz.
Can you feel the floor trembling? Can you hear the loud steps marching? You better watch out the things you do. Sultans are coming, Sultans are coming.
İşler devamlı büyüyor. Biz de çok fazla öğrenciler ulaşmak istiyoruz. Çünkü bu fırsatlar inanılmaz. Biz You might have to read most of the Volunteer of the Year thing today. <laughs> Çok teşekkür ederim. Bizim mezunlarımız hep geri geliyor bizi yardım etmek için. Onların hayatlarında ne kadar faydalı olduğu ki çok iyi görüyoruz. Ee, onlar çok iyi yerlere gidiyorlar. Biz çok gururluyuz onlarla. Sanırım benden o kadar.
Turknet, girişimcilik, teknoloji, e, yaratıcılık, ezber bozanlık, e, takım ruhu, özgürlük, e, teknolojiye ve bilgiye demokratikleştirme ve erişimi sağlama konusunda yola çıkan bir firma. F R C de bu aynı temaları işleyip aslında gençlerimize, liseli öğrencilere teknolojiyle tanışmaları veya tutkularını ortaya koyaraktan takım halinde bir yarışmaya katılmaları. Yarışmadan çok fazlası bir arada bir proje yapmak, zorlu bir challenge'a karşı bir çözüm üretmek, yaratıcılıklarını ortaya koymak, sponsor bulmak, iş modeli kurmak, aslında küçük çapta bir girişim ayağa kaldırmak ve sonunda ittifaklarla yarışma sırasında güzel bir derece elde etmek. Bu F R C'nin yaklaşımı TürkNet'in misyonu, vizyonuyla çok örtüştüğünü düşünüyoruz ve bu sebeple iki yıldır turknet olarak F R C'nin iletişim destekçisiyiz. Çok mutluyuz, gururluyuz. Gönülden F R C'nin ortaya koyduğu bu değerleri, bu yaklaşımı destekliyoruz. Ve bu güzel işbirliğinin ikinci yılında umuyoruz ki daha uzun yıllar boyunca devam edecektir.
Turknet olarak teknoparklara, üniversitelere ve teknolojiye ciddi yatırım yapıyoruz. Kendi yerinde Ar Ge merkezimiz var. Çok büyük bir Ar Ge kadrosu barındırıyoruz. Ee, Türkiye'nin birçok köşesinde yer alan teknoparklardaki girişim firmalarına gigabit, bin megabit hızında e, internet sağlıyoruz, fiber çekiyoruz. Biz daima her yerde teknoloji yaratan, geliştiren, inovasyon yapan gençleri e, ve firmalarının yanındayız Turknet olarak. Bu çerçevede F R C kapsamında e, bu girişimci ve teknoloji ruhu yerine getiren, ortaya koyan gençlere aslında Turknet çok iyi bir e, işveren potansiyeli de ve bir kariyer imkanı da tanıyor. E, elbette bu F R C gençlerin geleceği parlaktır. Her türlü kendi istekleri alanlarda kendini geliştirebilirler. Ama umarız ki TürkNet'i de düşünürler. TürkNet'te bu tür e, girişimci, e, teknolojiye meraklı olan gençlere ihtiyacımız var. Umarım onlarla yolumuzu kesişir.